Herkese merhaba sevgili seyircilerim. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk lan?
Roleplay.
Roleplay oynuyoruz. Yanımda Mahmut var. Hoş bulduk Mahmut.
Ha,
Yeni güncelleme gelmiş, ben bilmiyordum.
ben bu update'i daha önceden biliyordum.
Ben bilmiyordum yani arkadaşlar.
Bu ne? Oyun çöküyor.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakınlıkla unutmayın.
Bu tuvalet.
Aklınızda olsun, aklınızda. Ben şunu denemek istiyorum. Bu ne ya?
Poket. Ucu. Bu biraz lag sokabiliyor.
Oğlum çok laglı. E bu ne, bu insan gibi tuvalet mi?
Evet.
He. Başka bir şey oynayalım. Oy.
Ya tap.
Gel. Başka bir şey dön. Ben şuna dönüşeceğim.
Evet, doğru.
Arkadaşlar Mahmut'u 100.000 abone yapın. Beni de 100.000 abone yapın. İlk Sultan'ı da 100.000 abone yapın. Hepimizi yapın. Oy. Oy. Gel lan buraya. Oy. Gel. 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 Oğlum, oğlum. Gözlüğüm var. Ha ha ha. Ay yanlışlıkla gözlüğümü kıydım Mahmut. Ben bilmiyorum ya, yeni geldi işim. Sen yanlışlıkla şeyi kıydım, gözlüğümü. Oy nasıl sıkıyor ya.
Benim iki de.
Abim güzel abim. Var.
Arkadaşlar bu videoya 100 milyar like gelecek. Bu videoya 1000 like gelsin mi Mahmut?
Evet.
Bu videoya 1000 like atın.
Bastır.
Senin kameramanlardan olacağım. Yeni gelen.
Bastır bastır.
Aa, kim gelmiş? Apollo Titan TV Man. Ne Apollo diye. Apollo Large TV Man. DVD bom bom yes. W D D. Mahmut bu nereden ses yapıyor?
Onun sesi yok.
Heh.
Sadece şey oluyor.
Ses yapıyor da sayılıyor değil mi?
Hı.
Ya bunu da yapabiliyor. Gel Türkiye milkisi. Evet arkadaşlar. Al bunu, al, al bunu, al. Işınlandı. Işınlandı.
Arkadaşlar devam ediyor. Mahmut bir şey olsana. Mahmut bir şey olsana. He, ooo. Işınlanmaya çalış. Ne yazdım ya? Bu, o ne demek? Işınlanmaya çalış. <laughs> Lan. Geri bas, geri bas. Oha sapı Mahmut Dafuka'da mı güncelleme geldi?
Hmm.
Dafuka ne oldu ki? Lan oyun kondu. Oo, bir şey gelmiş. Neyse Dafuka olmayacağım, eğleneceğiz. Evet, biraz sekiz tuvaletlerden olayım. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar unutmayın, yine diyorum, like atmayı, bu video bir like gelsin. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ne yazdın? Ne yazdın? Ne yazdın? Arkadaşlar birkaç dakika duyuruyorum. Arkadaşlar Mahmut'un bir tane neyse söyleyeyim.
Tamam, ben de sıkıldım sanki. Arkadaşlar bu biraz kısa oldu. Bence 5 buna yani 50 like gelse sorun olmaz. Bir de 100 abone gelsin. Şöyle like atmayı, abone olmayı, benimle açmayı unutmayın. Zaten videolarımı atın. Abone vereyim like. Mahmut atın. İlk Soytan İsa atın. Ona hiç abone olmuyorsunuz ha. Hiç olmuyorsunuz. Üzmeyin beni. Bana da olun, ona da olun, Mahmut'a da olun. Bye bye, bye bye, bye bye.